Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'na, ben Esma Öztürk'ün eşi olarak bu satırları yazıyorum. Eşim cemaat soruşturması kapsamında aldığı hapis cezası nedeniyle uzun süredir evimizden, çocuklarımızdan, hayatımızdan uzak. Onun yokluğu yalnızca benim değil, iki evladımızın ve ailemizin kalbinde derin yaralar açtı. Çocuklarımız annelerinden ayrı büyüyor. Onların gözlerindeki özlemi, her gece sessizce ağlayışlarını, "Anne ne zaman gelecek?" sorularını cevaplayamamanın çaresizliğini yaşıyorum. İki küçük çocuğumu anneanneleri büyütmeye çalışıyor. Yaşlı olmasına rağmen hem maddi hem manevi olarak yükün en ağırını o taşıyor. Çocuklarımız psikolojik destek almak zorunda kaldı. Ben de sağlık sorunlarıyla ve geçim derdiyle baş başa kaldım. Şimdi Terörsüz Türkiye kapsamında kurulacak komisyonun ceza indirimi veya af yönünde kararlar alacağı konuşuluyor. Fakat bu kararların yalnızca belirli gruplara uygulanması bizim gibi şiddet eylemine karışmamış ama sırf aidiyet ya da düşünce nedeniyle cezalandırılmış kişileri tamamen umutsuzluğa sürükleyecektir. Sizden ricam bu kararların adaletli ve kapsayıcı olması, eşim gibi binlerce kişinin çocukların ve annelerine, eşlerin yuvalarına kavuşmasıdır. Sizin mazlumdan yana duruşunuza güveniyoruz. Bir gün adaletin herkes için eşit şekilde tecelli edeceğine inanmak istiyoruz. Saygılarımla Muharrem Öztürk.